2014-2020 döneminde Karadeniz Havzası'nda sınır ötesi işbirliği programıyla kültür ve turizm alanında iş ve girişimciliğin desteklenmesi, tarım ve bağlantılı sektörlerde modernizasyonun ve sınır ötesi ticaret olanaklarının arttırılması, çevre, nehir ve deniz kirliliğinin azaltılması amacıyla toplam 50 milyon AB fonuyla birçok proje desteklendi. Uyguladığımız projelerle Enez açıklarında oluşturulmuş Sualtı Arkeoloji Müzesi ziyaretçilere eşsiz bir sualtı deneyimi yaşatıyor. Kurduğumuz Enez Gençlik Kültür ve Spor Merkezi, sportif ve kültürel faaliyetlerle bölge turizmine katkı sağlamaya devam ediyor. Kırklareli Demirköy Belediyesi'nin oluşturduğu yöresel ürünler pazarında bölgedeki yerel üreticiler geleneksel tarım ürünlerini tanıtarak pazarlıyor. Ayrıca yerel üreticilerimiz projede yer alan ülkelerdeki üretici birliklerine ürünlerini tanıtabilmek için ortak bir platformda buluşuyor. 2014-2021 döneminde Bulgaristan-Türkiye Sınır Ötesi İşbirliği Programı altında sürdürülebilir ve dengeli bir kalkınma sağlamak için 29,4 milyon avro AB desteğiyle birçok proje yürüttük. Uyguladığımız projelerle çevrenin korunmasına, afetlerin önlenmesine, sürdürülebilir turizmin desteklenmesine, turistik cazibenin ve potansiyelin arttırılmasına ve Türkiye'den Edirne ve Kırklareli, Bulgaristan'dan Hasköy, Burgaz ve Yambol kentlerinin gelişimine katkı sağlıyoruz. Çeşitli kurumlar, acenteler ve STK'lar arasında işbirliğiyle inanç turizmi potansiyelini geliştirmeye devam ediyoruz. Saha çalışmalarımızla nesli tükenmekte olan türlerin korunmasını sağlıyor, Türk ve Bulgar bilim insanlarının biyoçeşitliliği koruma çalışmalarına destek oluyoruz. Sınırların ötesinde işbirliğiyle ortak çözümler geliştirmeye devam ediyoruz. Çünkü değerlerimiz ortak, geleceğimiz ortak.